İnfertilite tedavisinde aslında tedavi şeklini hastalığın durumuna göre belirliyoruz. Eğer çiftin sorulu, sorunu yumurtlama problemi ise öncelikle yumurtlama problemini aşmaya yönelik tedavileri benimseyerek çifte yararlı olmaya çalışıyoruz. Eğer hasta sadece yumurtlama problemi çekiyorsa, yani kırk elli günde bir adet görüyorsa ya da üç ay aralıklarla ise adeti, öncelikle hastanın yumurta oluşturmasını sağlamaya çalışan ilaçlarla tedavi etmeye çalışıyoruz. Böylece eğer eşinin spermi de normalse, normal yoldan gebelik sağlamak için eğer elverişliyse, öncelikle sadece verdiğimiz basit bir takım ilaçlarla hastanın aylık olarak yumurta oluşturmasını ve bu yumurtanın çatlamasını destekleyerek zamanlamalı ilişki öneriyoruz. Eğer hastanın e, infertilite nedeni tüplere bağlı kapalılıksa bu durumda aşılamanın ya da işte zamanlı ilişki denemenin hiçbir yararı olmayacaktır. Bu, böyle bir durumla karşı karşıyaysak en doğrusu direkt tüp bebeğe geçmek olacaktır. Diyelim ki hastanın tek tüpü kapalı ve diğer tüpü açık. Böyle durumda tekrar biz hastanın normal ilişki yoluyla ya da aşılama yoluyla da gebe kalmasını e, çabalamaya çalışıyoruz. Çünkü tek tüp, tek tüpün varlığı bile e, tek başına gebelik sağlamak için yeterli. Diğer durumlara geçince eğer e, çiftin sorunu erkeğin spermindeki hareket azlığı ya da miktarındaki azalma ise bu azalmanın şiddetine göre biz aşılama öneriyoruz yine. Eğer hani beş ila on milyon arasındaysa sperm sayısı, bu hastalar uygundur aşılama için. Tabii ki on milyonun üzerindeki e, sperm sayısı durumunda da hani gebelik elde edileme, elde edilemediği durumlarda aşılama denenebilir. Ama eğer sayı, sperm sayısı beş milyonun altındaysa bu çiftler için aşılama önermek çok da doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Ee, Bir an önce hem kadın yaşı da ilerlemeden tüp bebeğe geçmek en uygun tedavi şekli olacaktır.